Işığın farklı ortamlardan geçişi. Öncelikle çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen bir ışığın izlediği yola bakalım. Normal koşullarda küçük n'yi kırıcılık, V harfinde ışığın ortamdaki hızı olarak algılayacağız. E, cam o, cam e, havaya göre daha fazla kırıcılığa ve yoğunluğa sahip bir ortamdır. Çok yoğun ortam tanecikleri fazla, az yoğun ortam taneciklerinin az olduğu demektir. Gelen bir ışın çiziyorum hemen. Gelen ışının yüzeyle yaptığı hemen normalini çiziyorum. Sonra gelen ışın eğer hiç kırılmada, kırılmasaydı nasıl giderdi deyip doğrultusunu değiştirmeden kesik çizgilerle gidiyorum. Sonra ortam çok yoğundan az yoğun ortama doğru geçer, gelmeye çalışan bir ışığın e, doğrultusu değişerek normalden uzaklaşacak şekilde kırılır. Şu gelme açısı, şuradaki büyük açıda kırılma açısı olur. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen bir ışık normalden uzaklaşacak şekilde kırılır diyoruz.